Arkadaşlar yavaş yavaş başlayalım. Aslında hani nedense boş. Tam bir yıl önce, daha önce göz göre göre gelen bir katliam yaşandı burada. 7 işçi arkadaşımızı, kardeşimizi göz göre göre burada öldürdüler. 2009'da, 2010'da, 2011'de, 2012'de, 2013'te, 2014'te patlayan ama hiçbir hukuki sonucu olmadığı için aynen devam ettikleri bir işe 7 işçinin canı pahasına durmak zorunda kaldılar. Davamız kimse ekmeğini kazanırken öldürülmesin diyedir. Para teklifine, tehdide boyun eğmedi bu insanlar. Boyun eğmeyeceğiz. Ateş düştüğü yeri yakar. Bu insanların acısını hiçbir şey hafifletmez. Ama bu insanlar kendi acılarını sağaltmak için değil sadece, başka hiç kimse ekmeğini kazanırken öldürülmesin diye uğraşıyorlar.
Kimse şunları söyleyemedi. Şu yüzden öldü, sizin yakınlarınız öldü diyemediler. Burada 15 gün, bir hafta bekleyenler var. Her gelen geçen ambulansa acaba yaralı kurtuldu mu diye baktılar. Ailelerimiz dününü tekrar yaşıyorlar. O güne tekrar döndüler ve keşke, keşke alabilseydik diyorlar. Evet, bizim şeyimiz bu, asıl hesabımız bu. Biz canlarımızı keşke buradan alabilseydik. Ambulansların içinde bulsaydık onları. Yaralıların arasında bulsaydık. O umudumuz vardı bizim. O zaman günlerce bitmedi. Bu fındıklıklarda biz insan aradık. Çünkü şöyle bir şey dolaşmıştı. İşçilerin bir kısmı fındıklıklara kaçtılar. Fındıklıklarda ailelerimiz canlarını aradılar. Günlerce de bilgilendirilmediler bununla ilgili. İşçi listelerini dahi sonradan açıkladılar. Ölülerimizin isimlerini biz söyledik. Çalıştığı yerleri işçi arkadaşları söyledi. Biz ama bir umut, yetkililerden bunu bekledik. Yetkililerden duymayı bekledik biz bunu.
Jiletin bölümünde çalışmaktaydım. Bahçıvandım. 23.06.2018 tarihinde bahçıvan olarak işbaşı yaptım. Fakat hiçbir eğitim almadan beni jiletin bölümüne bir engelli arkadaşım O ifadeye de gelmedi. Şu an burada da yok. Sadece şunu söyleyeceğim. 2014 yılında pazar günü kaynakçı arkadaşımız burada nasıl ölmüştür? 2014 yılında pazar günü kaynakçı arkadaşımız burada nasıl ölmüştür? Pazar günü buradan bir sinek dahi girmez içeri. Bunu Yaşar Coşkun Hasan Ali Velioğlu yollamıştır buraya, fabrikaya. Ve sprelinden profil keserken orada unutulan, üretimde unutulan barıta alev yalanı sıçrayıp orada patlama olmuştur. Ve bu olan şahısa, bu olan ölen arkadaşımıza 1,5 trilyon tazminat davası açılmıştır. Patlama çıkardı diye. Şimdi ben şunu diyeceğim. Bunlar, Coşkunlar çok tehlikeli insan. Bakın kimse yok bugün. Sadece ölenler var. Ayın 10'unda tazminatlarınızı vereceğiz diye söylediler. Niye? Bugün buraya gelmesinler. Bugün buraya gelip konuşmasınlar.
Ben dava dosyasına da birebir buradaki avukatım diyenlerden daha fazla hakimim. Daha fazla hakimim. Burası ilk ruhsat verildiği andan itibaren patlama anına kadar gelişen olaylar silsilesi, hani 30 yıllık kamyon şoföründen müdür, ilkokul mezunundan ilaç karışımı yapan şeyler. Bunların hepsinden şikayetçiyim. İspat edemiyorum. Söylenecek çok şey var. Sabotaj. Buraya sabotaj yapacak en son kişi PKK terör örgütüdür. Benim bu canım bu bedenimde olduğu sürece, benim bu canım bu bedenimde olduğu sürece o yalancı şahitlerden de öbür dünyada da yakalarında ha en son canıma can, kanıma kan istiyorum.
Atın atın atın. Tamam. Son senle bitireceğiz. Duamızı ettik mi?
Biz mezara gideceğiz.
Hadi o zaman. Tekrar bir gelin. Ablam.
Nigar, hadi ablacığım.
Ablam. Nigar abla. Hadi gel.
Nigar, hadi abla.
Merve Nur geç oraya. Merve Nur geç oraya.
Hadi ablam. Hadi.
Merve Nur konuşuyor.